Değerli izleyenler, Anadolu R T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ana haber bültenimiz başlıyor.
Ürgüp eski belediye başkanlarından Rıfat Kürşat Numanoğlu'nun kırk dört yaşındaki oğlu Baran Numanoğlu koronavirüsüne yenik düştü. Ölümcül virüs insanları bir bir hayattan koparmaya devam ediyor. Ürgüp'te iki bin öncesinde üç dönem belediye başkanlığı görevinde bulunmuş Rıfat Kürşat Numanoğlu'nun kırk dört yaşındaki oğlu Baran geçtiğimiz ay koronavirüsünden dolayı hastaneye kaldırılmıştı. Kayseri'de yoğun bakım ünitesinde hayat mücadelesi veren gençten acı haber geldi. Baran Numanoğlu'nun vefatı Ürgüp'te şok etkisi yarattı. Nevşehir Anadolu R T V olarak ailesi ve sevdiklerine başsağlığı dileriz. Nevşehir'in Avanos ilçesinde şüpheli araçta yapılan aramada çıkanlar şok etkisi yarattı. Piyasaya uyuşturucu ve sahte para süreceklerdi. Emniyet Müdürlüğü Avanos İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince elli plakalı araç ve içerisinde bulunan M K K ve M Y isimli şahısların yapılan kontrollerinde şahısların durumundan şüphelenilmesi üzerine nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatları doğrultusunda araçta ve şahıslarda adli arama yapıldı. Arama sonucunda bir adet kilitli poşet içerisinde on altı gram metamfetamin, bir adet sigara kağıdına sarılı vaziyette sıfır virgül beş gram esrar, bir adet hassas terazi, doksan adet üzerinde aynı seri numaraları bulunan yüz T L, doksan üç adet iki yüz T L toplamda yirmi yedi bin altı yüz T L para, bir adet tabanca, bir adet şarjör, üç adet yedi virgül altmış beş milimetre dolu fişek ele geçirilerek talimatlar doğrultusunda geçici el konuldu. Şahıslar hakkında uyuşturucu ticareti yapmak, kullanmak, parada sahtecilik ve altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanununa muhalefet etmek suçundan işlemleri bitimi sevk edilmiş oldukları mahkemece tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.
Nevşehir'de günlerdir uyarıları yapılan kar yağışı saat on kırk itibariyle başladı. İlerleyen saatlerde etkisini daha da arttırması bekleniyor. Meteoroloji yedinci Bölge Müdürlüğü geçtiğimiz günlerde Nevşehir için kar uyarıları yapmış ve şiddetinin kuvvetli olacağını belirtmişti. Beklenen o yağış il merkezi ve ilçelerde başladı.
Tahminlere göre yirmi bir sıfır sıfıra kadar devam edecek ve yer yer yirmi santime kadar ulaşacak. Nevşehir Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü avcılara uyarı yaparak karara uyun denildi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki av sezonu altı Mart iki bin yirmi iki tarihinde son bulacak. Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü de bu kararı işaret ederek Nevşehir'deki avcılara uyarı metni yayınladı. Metinde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki av sezonu Merkez Verev Komisyonu kararı uyarınca sıfır altı Mart iki bin yirmi iki tarihi itibariyle ülke genelinde kapanacaktır. Av kapanış tarihi itibariyle av ve yaban hayvanlarının üreme dönemi başladığından avın açılacağı Ağustos ayına kadar bu dönemde avcılık faaliyetleri yasaklandı. Özellikle av ve yaban hayvanlarının eş tutma, yavru büyütme ve ergenleşme evrelerini içine alan bu süreçte toplumun tüm kesimlerinin tabi ortamdan çıkarken daha hassas hareket etmesi, av ve yaban hayvanlarının yavru ve yumurtalarının toplanmaması konusunda tüm vatandaşların duyarlı davranmaları büyük önem arz etmektedir denildi.
Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü sorumluluk güzergahlarında yapmış olduğu denetimlerde Nevşehir-Niğde Karayolu kar yağışı devam ediyor. Yoğun sis mevcut. Yol trafiğe açık. Kayseri-Kırşehir Karayolu karla karışık yağmur devam ediyor. Sis mevcut. Yol trafiğe açık. Aksaray-Nevşehir güzergahı yoğun kar yağışı devam ediyor. Zemin karla kaplı. Yer yer yoğun sis mevcut. Yol trafiğe açık. Avanos Kayseri güzergahı kar yağışı devam ediyor. Zemin ıslak. Yer yer sis mevcut. Yol trafiğe açık. Kalaba Kayseri yolu yer yer kar yağışı devam ediyor. Yol trafiğe açık. Nevşehir Derinkuyu güzergahı kar yağışı yoğun şekilde devam ediyor. Yol trafiği açık, zemin ıslak. Ekipler bölgelerinde tepe lambaları açık vaziyette seyir halinde kontrollerine devam etmektedir.
Nevşehir Anadolu R T V olarak vefat haberlerine yer vermeye devam ediyoruz. Bugün Nevşehir'de beş kişi hayatını kaybetti. Polis memuru Afşin Turan, sağlık memuru Kürşat Alparslan Turan ve zabit katibi Gökhan Turan'ın değerli babası emekli öğretmen Hüseyin Turan vefat etti. yetmiş iki yaşında hayatını kaybeden emekli öğretmen Hüseyin Turan'ın cenazesi öğlen namazına mütakip Gümüşkent Gümüş Cami'den kaldırıldı. Karakaya Köyü sakinlerinden Şuayip kızı Emine Sağlam Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi öğlen namazına mütakip toprağa verildi. Derinkuyu Esentepe Mahallesi'nden İhsanoğlu Hüseyin Çataltepe vefat etmiştir. Cenazesi bugün Derinkuyu Asri Mezarlığı'nda defnedilecektir. Hacı Bektaş Köyü sakinlerinden Osman Tezcan vefat etmiştir. Cenazesi Hacı Bektaş'tan kaldırıldı. Avanos İlçe Başkanı Sayın Gülay Demirtaş'ın babası Yusuf Tüysüz bir süredir tedavi gördüğü hastanede vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Avanos Aile Kabristanlığı'nda defnedildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Eğitim İş Nevşehir Şube Başkanı İbrahim Demir, devrim yasaları ile hilafet resmileşmesinin doksan sekizinci yıl dönümü dolayısıyla açıklamada bulundu. Bugün millet olarak en büyük gururlarımızdan birinin yıl dönümüdür. Çünkü doksan sekiz yıl önce bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları sayesinde bu toprakların insanlarının tebaa olmaktan millet olmaya geçişinde çok büyük bir eşik atlanmıştır. Günün anlam ve önemine değinen Başkan Demir, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen devrim yasaları ile hilafet resmi olarak kaldırılmış, Şerriye ve Evkaf Bakanlığı denilen orduyu din ile yürüten bakanlığa son verilmiş ve eğitim öğretimde birlik sağlanmıştır. Henüz gencecik bir cumhuriyet iken bu devrimlerle Avrupa ülkelerine parmak ısırtan ülkemizin neredeyse yüz yıl sonra çok daha geri bir noktaya itilmiş olması ise bugüne aynı zamanda yürek sızlatan bir yıl dönümü haline getirmiştir dedi.
Nevşehir heyeti Ankara'da bazı bakanlıklarda ziyarette bulundu. Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe, Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran, Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Arif Parmaksız ve iş insanlarından oluşan heyet Nevşehir'de gerçekleşecek çeşitli projeler için Ankara'da bir dizi ziyaretler gerçekleştirdi. İlk olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın makamlarında ziyaret eden Nevşehir heyeti, burada başta organize sanayi bölgesi olmak üzere Nevşehir'de yapılacak sanayi yatırımları ve planlanan projelere ilişkin görüş alışverişinde bulundu. Heyet ardından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı ziyaret etti. Ziyarette Vali Becel tarafından Bakan Akar'a Kapadokya bölgesi el sanatlarından işlemeli bir iç Kapadokya bölgesi Kapadokya bölgesi el sanatlarından işlemeli bir çini tabak hediye edildi. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan sonra Nevşehir heyeti Adalet Bakanlığı'na geçti. Burada geçtiğimiz haftalarda Adalet Bakanlığı görevine getirilen Bekir Bozdağ'ı tebrik eden heyet, Bozdağ'a yeni görevinde başarılar diledi. Nevşehir heyeti Ankara'daki son ziyaretini ise Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'e gerçekleştirdi. Heyet, Dönmez ile bakanlığın iki bin yirmi iki yılında Nevşehir'deki yatırımlar konusunda istişarelerde bulunarak Taleplerini iletti. Savran burada ayrıca Bakan Dönmez'e Nevşehir Belediyesi'nin gerçekleştirmeyi planladığı enerji yatırımları konusunda bilgiler verdi. Ziyaretlere ilişkin değerlendirmelerde bulunan Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, Nevşehir'i arzulan her noktada daha iyi noktalar taşımak için bütün güçleriyle çalıştıklarını belirterek bu konuda her zaman kendilerine destek veren bakanlara teşekkür etti.
Nevşehir Belediyesi tarafından tiyatroya ilgi duyan sanatseverler için tiyatro atölyesi açılıyor. Atölye çalışmalarına katılmak isteyenler online olarak kayıtlarını yaptırabilecek. Nevşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından tiyatro alanında yeteneklerini ortaya koymak ve kendini geliştirmek isteyenler için açılacak olan tiyatro atölyesinde kayıt dönemi başladı.
Hoş geldiniz paşam.
Tiyatro eğitimini Gökhan Er Yılmaz tarafından drama, üst oyunculuk ve sahne sanatları eğitimlerinin verileceği atölye çalışmaları on iki Mart iki bin yirmi iki Cumartesi günü başlayacak ve iki ay süreyle devam edecek. on sekiz otuz beş yaş arası dileyen herkesin ücretsiz olarak katılabileceği atölye çalışmaları sonunda kurslara katılanlar tarafından hazırlanacak olan ilk oyun Mayıs ayında sahnelenecek.
Hain olmuş. Miralay, ay şey, Neşet Efendi. Hoş geldin.
İl Afet ve Acil Durum AFAD İl Müdürü Ömer Kaman, deprem riskine bakıldığında Nevşehir'in rahat bölgede yer aldığını söyledi. Nevşehir İl Afet ve Acil Durum AFAD İl Müdürü Ömer Kaman, AFAD Eğitim Şube Müdürü Oğuz Doğan ve Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi Şube Müdürü Ali Osman Güneş Kurum çalışmalarını aktarmak için basın mensupları ile bir araya gelerek şu açıklamalarda bulundu.
Değerli basın mensupları, öncelikle e, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, Sayın Müdürümün de ifade etmiş olduğu gibi iki bin yirmi iki yılı e, tatbikatlar yılı olarak ilan edildi. E, bu sene çerçevesi içerisinde seksen bir vilayetimizde İl Afet ve Acil Durum Müdürlükleri tarafından e, tatbikatlar yapılması e, bizden istendi, planlamasının yapılması istendi. Şimdi özellikle e, basın mensuplarıyla yine bu hafta içerisinde bir yedi Mart e, deprem haftası olması sebebiyle e, basın mensuplarıyla bir araya gelerek e, yapacağımız yıl içerisinde yapacağımız faaliyetlerin bir tanıtımının e, yapılması bizden istendi. seksen bir vilayetimizde e, yaptığımız bütün çalışmalar seksen bir vilayette de aynı şekilde yapılıyor. Şimdi e, yapılan gerek e, afetlerle ilgili eğitimlerde, AFAD'ın yapmış olduğu eğitimlerde, gerekse tatbikatlarda, ilk önce onun altını çizerek e, devam etmek istiyorum. Bu tatbikatların temel amacı şudur: vatandaşı hazır hale getirmek.
Yani afetlerde biliyorsunuz Türkiye e, afetler açısından e, riskli bir coğrafi alan içerisinde bulunduğundan dolayı e, doğal afetler dediğimiz doğal afet türleri yaşanmaya başlandı. İşte yangındı, sel felaketleriydi, aşırı yağışlar neticesinde oluşan e, su baskınları, çığ felaketleri, heyelanlar, orman yangınları. Tabii deprem e, ayrı tutmak lazım. E, yüzde doksan ikilik bir bölümü coğrafi alan olarak deprem bölgesinde olduğundan dolayı, deprem kuşağında olduğundan dolayı her an e, yıkıcı depremler, e, can ve mal kayıplarına neden olan depremler oluyor Türkiye'mizde, batısından doğusuna kadar. Şimdi burada e, temel amaç şu, e, yapılan bütün eğitimlerde afet olmadan önce vatandaşlarımızı hazır hale getirmek, afet farkındalığı oluşturmak, bu bilinci oluşturmak ve afete hazır hale getirmek amaçlanıyor. Geçen sene biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılında afet farkındalık eğitimleri düzenledik Nevşehir ili olarak. Bu senede o anlatılan bilgilerin bu senede tatbikatlarını yapmak için bir planlama düzenledik. Şimdi biz Nevşehir ili olarak e, ne kadar vatandaşımıza ulaşabilirsek, yani gerek yüz yüze olsun gerekse basın e, kuruluşlarımız aracılığıyla ne kadar insana ulaşabilirsek, televizyon yayınları olsun, radyo programları olsun veya bizim yapmış olduğumuz etkinlikleri sizlere gönderiyoruz. Teşekkür ediyoruz, her zaman e, yanımızda oldunuz. Vatandaşa biz ulaşmaya çalışıyoruz. Yani bütün kanallardan, bütün yollardan ulaşmaya çalışıyoruz ki yaptığımız çalışmalar veya faaliyetlerle ilgili afetler öncesinde, anında ve sonrasında e, neler yapabilecekleri hususunda bilgilendirmeler yapıyoruz. Bundan dolayı da sizi buraya e, davet etmemizin sebebi de e, desteklerinizi bekliyoruz. Ben kısaca vaktinizi de fazla almadan biz e, iki bin yirmi iki yılı tatbikatlar yılı kapsamı içerisinde Nevşehir ilinde yapacağımız tatbikatlarla ilgili e, bir bilgilendirme yapacağım şu anda. Şimdi bizim amacımız ne? Kısa olarak e, bahsettim. AFAD Başkanlığımızca afetlere dirençli toplum oluşturma vizyonu ve bütünleşik afet yönetimi anlayışı ile kamu kurum ve kuruluşları, yerel yönetimler, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, özel kuruluşlar e, arasında olası afetlere karşı hazır olmak, birlikte çalışma kültürünü geliştirme, E, koordinasyon içerisinde hareket etme kabiliyetini kazanmak ve geliştirmek, olası afetlere karşı müdahale etme becerilerini test etme ve kabiliyet geliştirmek, planların, hazırlanan planların, bizler tarafından hazırlanan planların uygulanabilirliğini ölçmek ve eksikleri tespit etmek ile afet müdahale planlarında gerekli güncellemeleri yapmak, toplumda en önemli noktası bu. Toplumda farkındalık oluşturmak gibi amaçlarla iki bin yirmi iki yılı başkanlığımız tarafından tatbikatlar yılı olarak ilan edildi. Peki seksen bir vilayette bu tatbikatlar düzenlenecek. Nevşehir'imizde e, neler yapılacak? Kısaca ondan bahsedelim. İlimiz genelinde iki bin yirmi iki yılı içerisinde planladığımız tatbikatlar şu şekildedir değerli basın mensupları. Şimdi beş tane amacımız var. Amaç belirledik. Biliyorsunuz bizim e, İl Afet Müdahale Planı dediğimiz TAMP adında Türkiye Afet Müdahale Planı dediğimiz bir planımız var. Bu planın içerisinde de yirmi altı tane alt planlarımız var. İşte Sağlık Müdürlüğü'nün ayrı, Çevre Şehirciliğin hazırladığı plan ayrı, e, itfaiyenin, belediyelerin ayrı, e, hazırladığı planlar ayrı. Bunlarla ilgili bir afet esnasında kamu kuruluşları ve e, diğer sivil toplum örgütlerinin bir afetten sonra afete ne şekilde ve nasıl müdahale edecekleriyle ilgili bir planımız bu TAMP dediğimiz. Bu e, TAMP e, tatbikatı yapacağız, bu planın tatbikatını. Bir kere onu ifade edeyim, TAMP adı. Türkiye Afet Müdahale Planı diye. Şimdi afet olduğu zaman ne olacak? Sağlıkçılara ihtiyaç olacak. Afet olduğu zaman enkaz kaldırmaya ihtiyaç olacak. Sağlık e, afet olduktan sonra yangın çıkabilecek, yangına müdahale edecek birimler olması lazım. Ölüler olacak. Bu ölülerin tasnifi ve defin işlemleri olacak. Ondan sonra açıkta, sokakta kalan vatandaşların barınma ihtiyacı olacak. Bu barınma ihtiyacı karşılanması gerekecek. Devlet kurumlarımız içerisinde hangi kurum bu işi ifa ediyorsa o kurum onun planını hazırlıyor. Bu TAMP dediğimiz planlamamız bu.
Konu anlaşıldı zaten. iki bin yirmi iki yılı İçişleri Bakanlığımızın ve Afet Acil Durum Başkanlığımızın çalışmaları doğrultusunda geçen yılki afet eğitim yılının yapılan eğitimlerin kazanımlarının artık beceri geliştirmeye, davranış geliştirmeye dönüştürülmesi maksatıyla tatbikine geldi arkadaşlar. Buyurun.
Nevşehir'de olası bir deprem anında toplanma yerleri var mıdır?
Tabii ki.
Kaç adet toplanma Yerleri vardır.
Tabii ki bununla ilgili bizim planımız, T A M dediğimiz plan kapsamında da Nevşehir Afet Müdahale Planı kapsamında her sokakta, her vatanda, her vatandaşımız internet uygulaması da vardır.
Oralar nereler?
Girdiği anda valiliğimiz sitesinde, bizim sitemizde vardır. Nerede, evine en yakın toplanma alanı nerede olduğu planlanmıştır. Yerleri bellidir arkadaşlar.
Yani o kapsam içerisinde
Yani müdürüm, Nevşehir'de kaç tane toplanma alanı var?
Kaç toplanma alanımız var?
e, şu anda sayıyı tam hatırlamıyorum ama.
elli bir tane toplanma alanımız var. Peki müdürüm, Nevşehir'in deprem sıralamasında bir değişimi var mı? Deprem olunca fay hatları kayıyor.
Deprem sıralamasında var arkadaşlar. Daha önceki sıralamada Kandil'in çalışmaları ve diğer kurumların çalışmalarıyla e, bizim kuzey bölgemiz e, nedir? Kozaklı'nın bir kısmıyla hani enlem boylam çizince ikinci dereceye kadar inebiliyordu. Güney kısmı ve Nevşehir üç ve dörde kadar da o bölgede diye konuşlandırıyordu. Daha sonra AFAD'ın ve üniversitelerimizin yapmış olduğu çalışmalardaki son deprem haritasında biraz daha değişti. O yüzden biz dördüncü derecede deprem bölgesindeyiz. Biraz daha güvenli olduğu noktasında şu anki kanaat o. Ama dördüncü ya da beşinci derecede deprem bölgesinde deprem olmayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Çünkü bu deprem bölgeleri neye göre yapılıyor? Daha önce yaşanmış depremlere göre yapılıyor. Hani depremlerle ilgili bir
Biz geriledik o zaman.
Aynen, bundan dağıtabilir
Üç,
biz
miyiz?
üçüncü sırada dördüncü geriledik.
rahat bir bölgeye geldik. Tabii. Tabii tabii.
Peki müdürüm, Nevşehir'de olası bir depremde en riskli bölge neresi? Biliyorsunuz peri bacaları var. Uçhisar Kalesi, Ortahisar Kalesi, Nevşehir merkezde yüksek binalar var.
Arkadaşlar şimdi depremin riskli bölgesi biraz da e, koşullara göre değişir. Binanın yapısı başta. Keza e, zemin yapısı önemlidir. Biraz da işte dediğiniz gibi deprem bölgesindeki yakınlık uzaklıktır. Bizim ilimizdeki şu ana göre e, sismolojik verilere göre, yapılan çalışmalara göre, tespit edilen verilere göre zaten e, beş ve üzerinde deprem üretecek bölgemiz çok sınırlı. Bir Gümüşkent fay hattı var il olarak. Bir de e, Tuzköy'den Ortaköy istikametine giden Kızılırmak'ı takiben bir fay hattı var ama biz uzman değiliz. Bunların hepsi uzmanlık konusu. Hani söylenen beş buçuk üzerinde bir deprem üretme şansı yok. beş ve beş buçuk üzerindeki bir depremde normal bir yapıda hasar vermez. Hani hangi zeminde olursa olsun arkadaş yani ka-, koşup kaçmamız, çıkmamız çok mümkün değil. Olası değil zaten. Şimdi dolayısıyla çök kapan tutumu ben kısaca basitçe bir anlatayım. Muhtemelen birçoğunuz biliyordu arkadaşlar. O noktada buradaki eylem tarzı çök. Yani dizimizi yine yere koyarak kendimizi hani ayakta duracak kadar bir mesafeye alarak. Şimdi kapanmadaki kısıt nedir? Kafamızı ve yüzümüzü korumaktır. Tutun da kendimizi güvenli hissedebileceğimiz bir noktaya tutunarak hani sarsıntıyı hem ayakta hem de kendimizi koruyarak bu mantıkla Geçiriyoruz arkadaşlar depremi. Dolayısıyla ne yapabilir? Ee, işte kendimizi sabitlemiş oluruz. Yukarıdaki düşebilecek sıva çatlaklarına ya da elektrik parçalarına karşı da yüzümüzü, kafamızı, beynimizi korumuş oluruz. Bir de kafamdaki kasıt şu. Nedir? Hayati organlarımız nerede arkadaşlar? Göğüs kafesimizin içindeki esas organlardır. Onları da bir nevi gelebilecek etkilere, hani sırtımıza bir nesne gelse belki kırılır.
Korumuş olur.
İleride bunun tedavisi vardır. Ama hayati organlarımız bir zarar alırsa bunun etkileri daha ağır olacağı için mantığı bu arkadaşlar.
Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
dört Mart Cuma, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez, en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık eksi bir. Acıgöl, en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık bir. Avanos, en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık eksi iki. Derinkuyu, en düşük sıcaklık eksi on bir, en yüksek sıcaklık sıfır. Gülşehir, en düşük sıcaklık eksi yedi, en yüksek sıcaklık iki. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık eksi bir. Kozaklı, en düşük sıcaklık eksi altı, en yüksek sıcaklık eksi bir. Ürgüp, en düşük sıcaklık eksi sekiz, en yüksek sıcaklık eksi bir.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu. Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
üç Mart Perşembe döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış sekiz yüz yetmiş sekiz lira. Gram altın satış sekiz yüz yetmiş dokuz lira. Çeyrek altın alış bin dört yüz on dört lira. Çeyrek altın satış bin dört yüz otuz lira. Euro alış on beş nokta altmış dört, Euro satış on beş nokta altmış yedi, dolar alış on dört nokta on bir, dolar satış on dört nokta on iki.
Değerli izleyenler, Anadolu R T V Ana Haber Bülteni'ni izlediniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.